Deneme yapacaksın.
Heh, şimdi oluyor. Tamam. Tamam, şimdi oluyor bebeğim.
Gel.
Evet. Yayını durdur diyeceğim.
Evet arkadaşlar, yeni vid- yeni kitap okumama hoş geldiniz. Dördüncü kitap okuma günüm. Bugün sizlerde e, Doktor Kurt ve ve e, Kurt ile Horoz'u okuyacağız. Ya da tavuk da olabilir. Çok heyecanlıyım. Bugün en son kitabım kitap sonra bitiyor ve live stream yapıyorum, yani yayın. yirmi aboneyi yap, yirmi aboneyi tamamlamamız lazım. yirmi abone e, olmazsa çok üzülürüm. Bir de like ve abone olmayı da unutmayın. yirmiden bine kadar yaparsa evet ama çok mutlu olurum. Şimdi başlıyoruz. İki sayfa yapayım ben hemen. Görüyorsunuz burada arkadaşlar kurdu. Bunu ben tam aynen anlamadım. Doktor Kurt. Bir ilkbahar gününde otlar yeşerip tüm hayvanların kış uykusundan kalktıkları sırada kurdun biri de avlanmak için dolaşmaya çıkmıştı. Uzaktan tarlada otlayan bir at gördü. Şu atın yerin, yerine bir kuzu olsaydı konu onu kolayca yakalardım diye söyledi. Ama atı yiyebilmek için hileyi hileye başvurmak zorundayım dedi. Kurt ağır ağır adımlarla ata yak, yaklaşarak kendisinin doktor olduğunu söyle, söyledikten sonra tüm hastalıkla, hastalıkları iyi ederim. İyi, iyi ederim di, dedi diye konuşmasına başladı. Tarlada başıboş otladığınıza bakılırsa bakılırsa siz de hasta olmazsınız. Nereniz ağrıyorsa söyleyin. Hemen iyi edeyim. Bunun içi için para da almam at. Ayağımın ayağımın taba, tabanı iltihaplanmış diye cevap verdi. Ayak ağrısı kadar acı bir şey yoktur o oğlum diye yalancı doktor konuştu. At, atlara yardım etmekten kıvanç duyarım. Ayrıca ameliyat etmesini de bilirim dedi. Hilekar kurt hasta hastasına sını yiyebileceği zamanı kolluyordu. At ise ondan kuşkulandığı için en kuvvetli tekmeklerinden tekmeklerinden birini onun için hazırladı kurda. Kurda sayın doktor, işte şu arka ayağımın altında hastalığım iyice yak yak yaklaşıp tam teşhi, teşhis yapmanızı isterim dedi. Bu sözlerin ardından sahte doktor atın arka, arka ayağına iyice yanaştı. Şura mı, bura, bura mı derken nerede geldiğini anlamadığı sert bir çifte yedi. Gözünün biri kapanmış ve çenesi iyi, iyice dağılmıştı dedi. Metrelerce uzaya fırlayan kurt yattığı yerden hat, has hatasını anlayarak anlayarak La Fontaine masallarını yazmışlar. Anlayarak anlayarak ha, hak ettim bunu dedi. Herkes kendi kendi mesleğine sadık kalmalı. Sen kasa kasaplıktan Anlarsın. Bit, bitki köklerinden değil. Ne yine senin doktorluk, ne yine hastalık iyileştirmek dedi. Git şimdi sahice bir doktor bul da o seni de dafi etti. Arkadaşlar ve hikaye bitti. Yazabilirsiniz. Şey yazabilir, altı yazabilirsiniz. Hikayeden ne anladınız? Ne çıkardınız hikayeden? Yani başka şeyler yazabilirsin. Horoz ile tilki. Bir gün yaşlı bir horoz yüksek bir yere konmuş. Arkadaşlar, horozlar uçmuyor ki. He? Bilmiyorum. Etrafa bakınıyordu. O sırada onlardan geçen bir tilki horozu görünce yanına yaklaşarak en tatlı sesiyle çok seveceğin bir haber getirdim sana dedi. Nasıl bir habermiş bu dedi horoz. Burada burada e, horoz bir tane horoz bir tane ağaca çıkmış ve burada aslında horozun o kadar o kadar e, uzun e, ayağı yoktu. Yani benim benim gördüğüm horozlar benim gördüğüm horozlar sadece şuraya kadardı. Ve horoz şeye konmuş dala galiba. Aslında konamıyor ve tilki de buraya gelmiş. Tilki heyecanla ka kralımız aslan bundan sonra dört ayaklı ayaklılarla iki ayakların dost olarak yaşamalarını emretmiş. Artık kavga ve düşmanlığı paydos, şimdi aşağı in de kucak kucaklaşalım. Bu müjdeyi diğer arkadaşlara da anlatacağım için beni fazla bek bekletme dedi.
Horoz tilkinin söylediklerine inanmamıştı. Korktuğunu belli etmek için se- sevinmiş görünerek gerçekten çok güzel bir haber dedi. Az sonra konuklarım gelecek. Onlar da bu müjde, müjdeyi doyun, duyunca ne kadar sevinecekler. Kimmiş onlar? Konuklar iki tavşan. Tilki bunu duyar duymaz ağzının suyu aktı. Teslaş. Arkadaşlar galiba tilki galiba tilki onları yemek istiyor. Çünkü çünkü biliyoruz az insanın suyu akınca ya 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 e, a, ya yemek istiyordur ya da ya da çok güzel yani çok yani kokuyordur yani. Seni beklemeyeceğim. Kusura bakma diyerek gerisin geriye döndü ve tavşanları yakalamak üzere hızlı oradan uzaklaştı. Horoz tilkiyi aldatmış olmanın mutluluğu içinde gülerek. Ee, bir tane bir galiba evet arkadaşlar bu son sayfa. Son sayfa. Tilki Dur arkadaşlar. Tilki gibi kurnaz birine böyle bir oyun oynadığım için kendimle övünüyorum diye söyledi. Ne demişler? Akıl akıldan üstündür. Arkadaşlar hikayemiz bitti. E, sor, sorularınızı hemen yazabilirsiniz. Hemen yazabilirsiniz. Ben buradan ben buradan görüyorum. Arkadaşlar ve görüşürüz.